EN-AM suresinin seksen yedinci ayeti kerimesinde kaldık. seksen yedinci ayeti kerimede yanlışını okuyoruz. Onların babalarından, çocuklarından ve kardeşlerinden bazılarına da üstün meziyetler verdik diyor. Burada bu ayette burayı yanlış açmışlar. Allah kimseye üstün meziyet vermez. Niye vermez? Ha. İnsanı çok yetenekli yarattı Allah-u Teala. Yetenekli. İnsan ismini verdi. İnsan manada yetenekli, yani Arapçada yetenekli manasında. O insanın kendi yeteneğiyle göstermiş olduğu, yapmış olduğu işlerle Allah-u Teala meleklere insanı gösterir. Bak, dünyaya gönderdiğim insanlar neler yapıyor der, görüyor musun? Şimdi bu birincisi. İkincisi, eğer Allah insanlara bazılarına yetenek verirse, bazılarına da vermezse kulları arasında ayrım yapmış olur. Sevdiğini yetenekleri yükseltir, sevmediğini de cehenneme atar yahut da azap eder. Zaten hep bu fikirle Kur'an'ı yazmışlar. Biz de bunların doğrusunu yazıyoruz zaten. Doğrusunu. Ne diyor şimdi? Onların babalarından, çocuklarından ve kardeşlerinden bazılarına da üstün meziyetler verdik. Onları seçkin kıldık ve doğru yola ilettik. Allah kimseyi seçkin kılmaz ve doğru yola da iletmez. E ne yapar? Doğru yolu gösterir. Araf suresinin yüz yetmiş ikinci ayeti kerimesinde Allah-u Teala Adem oğlunun zürriyetinden zuhur edeceklerle ahitleşti. Sizin Rabbiniz benim dedi ve orada üç kısmı ayrıldı. Sağcılar, solcular ve mukarrebin sınıfı. Bu durumda kişi kendi arzu ve isteğiyle Rabbimizden ne istediyse onun arzu ve isteğine göre muradını kendisine kader olarak yazdı. İşte bir daha Allah ne kimseyi seçer ne de kimseye yardım eder. Dünyada herkes kendi fiili icraatıyla iş tutar ve ona göre kendisinin nasıl bir insan olduğunu ispatlar. Siz nasıl bir insan olduğunuzu ispatlamadan öleceğinizi mi zannettiniz ayeti kerimesine göre? Demek ki bizden ahitleşti de bir daha bizden Katiyen alakasını kesti ve bize ne irademizi üstümüzde kaldırıp da kendi iradesini kullanır, ne de bizi doğru yola iletir, ne de bizi doğru yola giderken önümüzü keser. Ne yapıyor? Yolu gösteriyor. Artık irade senin diyor. Kendini ispatlayacaksın. Ne dedi? Siz nasıl bir insan olduğunuzu ispatlamadan öleceğinizi mi zannettiniz, değil mi? Şimdi doğrusu nedir? Babalarından, nesillerinden ve kardeşlerinden bir kısmı da iyilerdendi. Yani Allah-u Teala'ya güzel ahit verenlerdendi. Onlara da doğru yolu gösterdik diyor. Bak ne güzel. <laughs> Demek ki ilettik değil. İlettik demiş olsaydı Müslümanların hepsini ahirete intikal edecek Müslümanların hepsini doğru yola iletti. Kafirler sanki onlara, onun kulu değil, onları da zulmedecek için cehenneme hazırladı. Ama Allah Kur'an'ı alemlere rahmet gönderdi. Alemler dediğimiz zaman bütün insanlar ve cinler hepsi içerisinde. Ve Allah-u Teala Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'i de ve ma erselnâke illâ rahmeten lil âlemin olarak gönderdi. Yani alemlere gönderdi. Şimdi ben diyorum ki şöyle bana bakacak olursanız ben buranın müdürüyüm diyorum. Müdürü. Burada birkaç kişi diyor ki yok sen müdür değilsin diyor. Birkaç kişi de diyor ki evet diyor sen diyor müdürüsün diyor. Müdürü denen, müdürü diyen aklını kullanıyor. Ne diyor? Ya buranın diyor müdürü olmamış olsa bu selahiyeti buna kimse vermez diyor. Değil mi? Burada istediği gibi hareket ediyor bu. Demek ki buranın müdürü. E buranın müdürü değil diyen de o da aklını kullanmıyor. Herhalde dışarıdan gelmiş birisi diyor. E dışarıdan gelmiş birisi de burayı nasıl böyle kullanıyor onu düşünemiyor. İşte sağcılar ve solcular. Yani Allah'ı bilen ve bilmeyen. Bu durumda insan kendi iradesini, kendi aklını kullanacak. Ve gittiği yolu kendisi seçecek. Kendisi seçecek. Bu durumda ne diyor burada? Babalarından, nesillerinden ve kardeşlerinden bir kısmını da iyilerden. Onlar da doğru yolu gösterdik diyor. Bak doğru yolu. Ben size bir doğru kelam söyledim. Buranın müdürüyüm diye. Doğru. Buranın sahibi diye. Doğru. Yani emanetçisi. Tamam diyenler aklını kullandı. Ne yaptı? Dedi ki burası bu adamın hakikaten ne zaman gelsek bu burada. Efendime söyleyeyim.
Bu bizim efendim müdürümüz burada. Öbürü de inkar etti gitti. İşte Allah da insanlara doğru yolu gösteriyor. Neyle? Kur'an'la abi. Bak. <coughs> Kur'an-ı Kerim. Bu mu bizi doğru yola iletiyor? Yoksa bu mu bizi doğru yoldan götürüyor? Doğru yola iletmiş olsaydı kafirlerde de var. Bu yakıyorlar. Değil mi? Kur'an'ı yakıyorlar. Kur'an doğru yola. Ya bu kelamlar doğru yola. Yani yazılar insanı doğru yola götürmez ki. Bunun içindeki ayetler insanlara hitap ediyor. Kim? Allah bununla hitap ediyor. Senin karşına çıkıp da konuşmuyor. Neyle? Kur'an'la konuşuyor. E buna inandım dedin, bağrına bastın ve bu ayetlerle hükümlendiysen sana doğru yolu gösterdi. Hep doğru yol gösteriyor. Ben diyor doğru söylerim diyor. Zaten hep doğruyu söylerim diyor Allah-u Teala. Ay ne güzel söylüyor. Ben doğru söylerim zaten hep doğruyu söylerim diyor. E bu da Allah'ın, Rabbimizin kelamıysa doğruyu söylüyor. Buna uyan hakikati buluyor. Uymayan da arkasını dönüp geçip gidiyor. Nereye? Azap olan ebedi cehennem yurduna. Evet. Bu ayette yanlış açılan yer, bir evvelki ayetlerde yanlış açıldıkları ayetlerin devamı olarak, ayetleri yanlış olarak açmışlardır. Kısaca bir iki cümleyle de bu ayetlere cevap verecek olursak, Rabbimiz kulları arasında peygamberler de olsa adaletsizlik yapmaz. Bu durumda kulları arasında kimseye ne üstün meziyetler verir ne de doğruya iletir. Kişi kendisini nasıl, kişi kendisinin yapmış olduğu fiili icatlarla Rabbimize yakınlığı, üstün meziyetleri elde eder ve kendi iradesiyle doğru yolu görerek Rabbimizin emirlerini yerine getirerek dini İslam'ı yaşar. Kendisi, kendi iradesi. <coughs> Çünkü Allah-u Teala öyle bir varlık yaratacağım ki diyor. Bak, öyle bir varlık yaratacağım ki kendi kendini idare edecek. Kendi arzu ve isteğiyle yaşayacak. Kendi arzu ve isteğiyle beni tanıyacak. Ben kendim ona kendimi tanıtmayacağım diyor. Kendi arzusuyla beni tanıyacak. Ama ben yalnızca ona şöyle söyleyeceğim diyor. Sizi ben yarattım. Sizin Rabbinizim. İşte bu iradeyle diyor insan kendi iradesiyle ya beni bilecek veyahut da inkar edecek diyor. Bilenler kimler? Ve eshab-ül meymeneti ma ashabül meymene. İnkar edenler kimler? Ve eshab-ül meş'emeti ma ashabül meş'eme. Sağcılar ve solcular. Evet.